Ben bir tek cümle, ya birkaç cümleyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Bülent Ecevit üstünde romanlar yazılması gereken ve bu Türkiye'nin değil dünyanın büyük problemlerle ve büyük felaketlerle karşılaştığı, hani Gorbaçov'ların, Bush'ların, Irak'ların, Saddam'ların çıktığı büyük bu dünyada yaşadılar ki Ecevit ta Kissinger'lar döneminden gelme, Johnson'lar döneminden gelme bir siyasetçi. Bütün bunları iyi anlayamazsak, bunların sloganlarını, parti programlarını, bu ülkeye neler verdiğini ve içinde sıkıştıkları bu hizipleşme ve bütün bu umutların nasıl çöktüğünü gençlere iyi anlatamazsak, biz yarın böyle işte kasaba politikacıları üretiriz. Ee, yarın Türkiye çok hayırlı bir evlatını, çok temiz, çok dürüst bir siyaset yapmış hayırlı evladını kaldıracaktır. Lafı çok uzatmayalım. Uzattıkça cümlelerimiz çok yanlış yerlere, yas ve taziyeyi rahatsız edecek yerlere gidebilir. Rahşan Hanım'la çok sade bir hayat yaşamıştır. O sadelik dervişhane bir sadelikti. Önümüzdedir. Onu gördük, çok etkilendik. Biz öyle tertemiz siyasetçiler istiyoruz. Çok da romantik yerleri de vardır. Hem bu kadar münzevi bir hayat yaşayıp bir hayat arkadaşıyla kırk yıl, elli yıl, altmış yıl kedileriyle, kitaplığıyla ve çay içerek ve hem de Anadolu'nun bütün büyük kitleleriyle miting alanlarında konuşan, yani bir de münzevi bir hayat ama dışarıda kitleler ve halkla konuşan, böyle hani birbirine yabancı gibi iki şey. İşte bu romanın konusu budur. Orada nasıl bir ruh hali var ki o kedi ve o çaylarla bunları e, buradan roman çıkar ve roman şuradan çıkar. Bu ülkede başbakanlık yapmış bir insan e, elbisesi fırçalanarak sokağa çıkıyor. Türkiye'de elbisesi fırçalanarak, ütülenerek sokağa çıkan başbakan değil, parlamenter kalmadı. Hatta araştırma görevlisi kalmadı. Herkes birinci sınıf moda mağazalarından giyiyor. Çizgili takım elbiseler, bin bir envai çeşit. Ama Ecevit'e üstüne başına baktığın zaman o bizim çocukluğumuzdaki babalarımızın paltoları gibi, ilk ortaokulda bizim giydiğimiz takım elbiseler gibi hala fırçalanıyor. O toz, fırçayla toz alınıyor. Ecevit'in Ecevit'in o mavi takımları tozunu işte o fırçalar ne kadar alırsa alsın onun üstünde Anadolu'nun tozu vardı. O elbiselerde bu toprağın tozu var. Son sözümüzü öyle bağlayalım. Ecevit iyi insandı.
Evet, Ecevit'in.